Y B K Yapı ile güven. Her projede mükemmel. Kaliteli işçilik her an sizlere sunar.
Biz Y B K Yapı olarak bu işi gönülden yapıyoruz. Ev dediğin sadece dört duvar değildir. Orası huzurun, aileni sarıp sarmaladığın yuvandır. Yıllardır nice ev yaptık, nice hayale umut olduk. Betonun çelik evlerinizin en sağlamı bizde, ustalığın hakkı bizde, güvenin adı bizde. Sen benim de bir evim olsun de biz hemen bir yol açalım. İster arsan hazır olsun, ister nereden başlasam diye düşünme. Y B K Yapı yanındaysa gerisi kolay efendim. Hadi gel bir çayımızı iç, hem seni dinleyelim hem sana özel evi birlikte kuralım. Y B K Yapı, ev gibisi yok, bizden iddialısı yok. Siz hayal edin, biz yapalım, sağlıcakla kalın.